Herkese merhaba canım arkadaşlarım. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle burç yorumları yapacağım canlarım. Sizin isteğiniz üzerine burç yorumlarına da başladım. Evet, şu an boğa burçları sizlerle birlikteyim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz de mutlaka alta yorum yaparsanız bu şekilde günlük burçlara devam edin diye ben de motive olmuş olurum canlarım. Evet, şu an kartlara odaklanıyorsunuz. Enerjilerinizi veriyorsunuz canlarım. Sizinle birlikte kartlarımızı karıştıralım. Enerjilerinizle birlikte bakalım sizi nasıl bir gün bekleyecek. Ona niyet edelim. Bütünün en hayrına olan doğru bilgileri almak için niyet ediyorum. Rabbim nasıl güzel, nasıl bir gün geçireceksek güzel ve doğru bilgileri bize aktarmanı istiyorum kartlar vesilesiyle. İnşallah da güzel bir gününüz geçer canlarım. Bugünkü açılımı pazartesiye niyetlenerek açıyorum canlarım. Akşamdan atacağım ki yarınızın nasıl olduğunu en azından bir gün öncesi bakıp ona göre karar verebilirsiniz. Olumsuz bir şey çıkarsa dikkat edersiniz. Olumlu çıkarsa hem de izlemeye daha çok vaktiniz olur. Bu yüzden bir gün öncesi atacağım. Yarın boyunca izlemiş olursunuz canlarım. Evet, yeterince karıştığını düşünüyorum. Enerjilerinizin de gönderdiğinizi düşünerek açılıma başlıyorum canlarım. Enerjilerinizi akıtmayı unutmuyorsunuz. Enerji gönderiyorsunuz bol bol bana. Ne çıkmış? Para altılısı çıkmış en son canlarım. Ya bir hayatınızda adaletsizlik olacak ya da pazartesi birine bir sadaka verebilirsiniz canlarım. Böyle bir mesaj oldu. Bakalım, kupa prensi çıkmış. Para sekizlisi. Para üçlüsü. Kılıç prensi. Parası ve değnek kraliçesi çıkmış canlarım. Ekranımı da kontrol etmek istiyorum. Görüyor musunuz diye. Evet, görüyorsunuz. Evet canlarım.
Kupa Prensi aslında size yani pazartesi günü bir fırsat var canlarım. Güzel bir teklif, güzel bir fırsat, güzel bir şans var size. Balığı görüyor musunuz? Duyguların içinde şans. Sanki size bir fırsat verilecek veya bir elinizde bir şans oluşacak. Şanslı bir gündesiniz. Neye adım atacaksanız güzel bir gün geçireceksiniz. Yani güzel bir başlangıç yapacaksınız diyor canlarım kartlarımız. Ama bu başlangıcı tamam yapacaksınız, başlayacaksınız da biraz çaba harcayacaksınız diyor. Belki de biraz parasal bir düzenleme yapabilirsiniz veya biraz bir miktar para çıkabilir. Dikkat edin diyor kartlarımız canlarım. Yine sanki yetenek gereken bir şey, belki de bir iş yeri mi açmak istiyorsunuz veya bir yere kayıt mı olmak istiyorsunuz? Bir kursa, bir sanat, hani resim gibi öyle bir şey olabilir. Bir miktar para çıkacak sanki, ya kayıt olmak için ya da belki sanatsal bir şeye gidebilirsiniz. Bir müzik, bir konser veya bir alışveriş merkezi, bir film izlemeye gidebilirsiniz. O yüzden belki para çıkacak olabilir canlarım. Onu anlatmak istiyor. Belki sevdiğiniz biri size teklif edecek. Bir yere gidelim mi diye ama biraz sizden de para çıkacak gibi gözüküyor. Birlikte harcama yapacaksınız galiba. Eğleneceğiniz bir gün olacak gibi sanki. Böyle de çıkarsa alta yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Ama o şeyde sanki birazcık tartışacak gibisiniz buluşmada. O buluşmada sanki tartışıyorsunuz. Minik bir kavga yapıyorsunuz. Kavga ediyorsunuz gibi. Kavgadan sonra tekrardan bir barışma oluyor. Ve bir yeniden nasıl desem bir şey düşünüyorsunuz siz sanki. Bir şeye başlamayı düşünüyorsunuz canlarım. Ama sezgileriniz çok açık. Oturup bekliyorsunuz. Zaten başlayacağınızı biliyorsunuz. Belki o kavgayla ilişkiniz başlayacak olabilir. Sanki aklınızdaki kişiyle bir yere gideceksiniz, buluşacaksınız da orada kavga edeceksiniz. Daha sonra hayatınıza girecek gibi o kişi. Bakın parasıyla hayatınıza girecek. Sanki biri sizinle dövüşecek kişi hayatınıza girecek. Kavga ede ede girecek gibi sanki canlarım. Çünkü eylem kartıdır değnek kraliçesi. Ve aslında siz de biliyorsunuz, beni davet etti biliyorum ama orada bir teklif alacağım diyorsunuz. Siz de bunu biliyorsunuz çünkü sezgileriniz çok açık. Ama şu para altılısı diyor ki <laughs> çok umduğun gibi gitmeyecek diyor. Tamam, sana güzel teklif gelecek. Güzel eğleneceksiniz belki. Hani bir teklif alacaksınız, başlayacaksınız ama o başladığınız, umduğunuz gibi gitmeyecek. Size yeteri kadar ilgi göstermeyecek. Hani olduğu kadar, verdiği kadarını kabullenmeniz gerekiyor diyor sevgili boğa burçları. Bunu da ikazını Dikkat ederseniz hani başlayacaksınız ama çok bir ümit etmeyin. Böyle çok şaşalı falan bir ilişkim olacak, sürekli iletişimde olacağız falan değil. Fazla vakit ayıramayacak bu kişi. Size çok yoğun çalışması var galiba. Yaptığı işlerden dolayı size fazla yetişemeyecek. Benim zaman verdiğim zaman kadar idare edelim. Bu şekilde hani ilişkimiz sürsün. Daha fazlasına zaman ayıramam diyecek. Bu yüzden üzülmeyin diyor kartlarımız. Belki bu tartışma o yüzden. Tamam siz gideceksiniz, gezeceksiniz falan, pazartesi günü sonradan haber verecek. Ne yaptın, bugün yoruldun mu falan filan diyecek olabilir. Belki ondan sonra bir kavga çıkacak. Yani biraz kavga yani öyle çok büyük bir kavga değil. Bunu kavga olaraktan da almayın. Minik bir tartışma, biraz öfkelenme olacak sizde. Biraz öfkeleneceksiniz ama başlangıcınız yani gayet güzel olacak. Sadece kartlarımız diyor ki canlarım, yarın işte o buluşmada, belki bir buluşma, belki de bilmiyorum, hani iş başlangıçta olabilir diyeceğim ama burada duygu var. Size duygusunu sunacak biri var canlarım. Sadece para harcamanıza dikkat edin. Bir miktar para çıkabilir. Ona göre harcamanızı kontrol edin. Ve biriyle tartışırsanız hani tartışmaya dikkat edin diye uyarabilir canlarım. Çok tartışmayın. Sinirinize, öfkenize hakim olun. Biraz sinirleneceksiniz ama sakin olun diye uyarıda bulunur. Ve ama bir başlangıç yapacaksınız. O yüzden öfke kontrolünüzü yaparsanız güzel bir başlangıç yapacaksınız diyor. Ama çok fazla ümitlenme çünkü o çok yoğun diyor. Tamam mı canlarım? Çok yoğunmuş, dikkat edin. Hani sürekli benimle ilgilen demeyin. Size verebildiği kadar verecek, işinden zaman ayırıp size verebildiği kadar anca sevgi verebilecek, anca ilgi gösterebilecek. O yüzden çok bir ilgi beklemeyin yarınki yani pazartesi günkü başlayacağınız ilişkiden diyor. Kartlarımız uyarıyor canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz günlük videolar atmaya devam edeceğim. Burç burç ayrı ayrı yapacağım tekrardan. Karışıyor ve videolarım haksızlık da olmasın diye hepinize rahat rahat, sakin sakin gördüğüm şeyleri anlatmak istedim. Evet, bu şekilde günlük mesajlarımı alayım ve yarın ona göre kendime çeki düzen vereyim diyorsanız, bu şekilde devam et diyorsanız alta yorum olarak bırakırsanız biz bu şekilde videoların her gün gelmesini istiyoruz. Ben hem motive olurum canlarım, hem de yapma isteğim, hani her gün video yapma isteğim artar. Beni de mutlu edersiniz. Bir de alta hani bunları yazdığınız gibi bu şekilde olduğu zaman, gününüz bu şekilde geçtiği zaman benim enerjimle açılmış, en çok benim enerjim yansımış ve bu şekilde geçti diye yazarsanız ben daha çok motive olurum. Enerjimizin uyduğunu bildiğim için canlarım. Evet, beğendiyseniz beğenilerinizi esirgemeyin canlarım. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bana motive eksikliği olmasın, motive edici sözlerinizi de söylerseniz devam et diye. Ona göre ben de devam etmeyi istiyorum canlarım. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım.